Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Mersin. Mersin'de bulunan Su Emlak'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Koray Durmaz var. Merhaba Koray Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz doksan dört yılında Mersin Üniversitesi Jeoloji Mühendisliğine kaydoldum. doksan sekiz yılında bitirdikten sonra askere gidip geldik tabii bu dönemde. iki bin iki yılında sektördeki çok büyük boşluğu tamamlamak adına insanların ufak tefek alımlarından ziyade, yani pantolon gibi, gömlek gibi günlük alışverişlerini yaptıkları bir tarafa, e, senelere sari birikimlerini bir yere yönlendirecek kurumsal firmaların olmadığını görerek Su Emlak gibi kurumsal bir firmayla insanlara hizmet vermek için Su Emlak'ı kurduk.
Verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Genelde daire, yazlık, arsa, iş yeri gibi, e, gayrimenkullerin alım, satım, kiralama işlemlerini yapıyoruz.
Koray Bey, bize biraz fizik yapınızdan bahseder misiniz?
Kurumsal yapı içerisinde, e, yetiştirdiğimiz satış temsilcileri eşliğinde bize başvuran müşterilerimizi bütçe, istedikleri mevki, mahalle, semt ayrımı yapmaksızın, e, doğru yerlere yönlendirip doğru yatırımda bulunmalarına teşvik ediyoruz. Bir nevi satış danışmanlığı, bir nevi kurumsal yapımız içerisinde, e, insanların birikimlerini gayrimenkule yönlendirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Alım, satım, kiralama adına.
Peki müşteriniz sizi neden tercih ediyorlar?
Senelere sari, e, sektördeki tecrübelerimize inanıyorlar, güveniyorlar. Bu güven çerçevesinde, e, tanınmış ya da tanınmamış birçok, e, inşaat firmasıyla diyalog halinde olduğumuz için neyin ne şekilde yapılacağını, bir yerin genel iskanı var mı, yapı kullanma izin belgesi var mı, bunların altyapılarını daha önce araştırıp insanlara sorunsuz gayrimenkulleri aldırabilmek adına, e, senelerdir verdiğimiz çabalar doğrultusunda bizi tercih eder hale geldiler. Biliyorlar ki geldikleri zaman yanılmayacaklar. Biliyorlar ki sorunsuz gayrimenkul sahibi olacaklar.
Peki müşteriniz ev satın alırken nelere dikkat ediyorlar ve siz onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz?
İnsanların özellikle bizim ülkemizde bütçeleri çok önemli. İnsanlar geliyorlar bize. Öncelikle bütçelerinden bahsediyorlar. yüz yüz yirmi milyar, üç yüz dört yüz milyar aralığında Site olsun, normal bir blok olsun şeklinde e, taleplerini bize bildiriyorlar. Bu talepler doğrultusunda kayıtlı olan iki bin beş yüz üç bin civarında gayrimenkul arasından ona uygun olan gayrimenkulleri seçiyoruz. E, yetiştirilmiş e, satış temsilcilerimiz eşliğinde gidip yerinde birebir gösteriyoruz. Önce slide gösterimiyle dijital gösterim sağlıyoruz. Müşteri buraya bakalım, burayı görelim, e, bu bize uygun dediği takdirde gidip gösteriyoruz. Öncelikli olarak bütçe. Daha sonra çocuklu aileler özellikle siteleri tercih ediyorlar. Havuzlu olsun, çocuk oyun bahçeli, otoparklı. Ee, bunların hepsini toparladığımız zaman e, bütçe, bölge, istedikleri bölge, metrekare, kaç oda salon olduğunu öğrendikten sonra dediğim gibi elimizdeki uygun, e, müşteriye uygun gayrimenkulleri çıkarıyoruz, gidip gösteriyoruz. Bu şekilde.
Her sektörün kendine özgü sorunları vardır.
Hı hı.
Sizin de sektörde yaşadığınız sorunlar nelerdir?
Bu güzel bir soru. Ee, aslında devletle alakalı bir konuya temas etmek istiyorum. Özellikle emlakçı deyince kanuni sorumlulukları olmayan bir masa bir sandalye atmış tarzda insanların yaptığı iş dalları akla gelir. Yalnız e, kurumsal firmalarla çalışmanın en büyük e, pozitif yanı şu. İnsanlar geldikleri zaman bir yerin genel iskanı var mı, yapı kullanma izin belgesi var mı, İşte tapunun üzerinde herhangi bir e, şerh var mı, haciz var mı? Bunları kurumsal yapıdaki firmalar, özellikle biz e, mülk sahiplerinden tapu fotokopisini aldıktan sonra bir araştırma içerisine giriyoruz. E, devletin yaptığı hata burada şu: Avrupa'da ve Amerika'da noter gibi kanuni sorumlulukları olan insanlar bu işi yapıyor. Biz de bir masa bir sandalye atmış tarzda insanlar, ne iş yapıyorsun? Emlak işi yapıyorum. Oysa ki bizim ülkemizde şu şekilde olsa hem vergi kaçakları önlenecek, buna bağlı olarak da hem devlet kazanacak hem emlakçılar hak ettikleri e, bir pozisyona gelmiş olacaklar. E, bugün e, kurumsal yapıdaki firmaları bir tarafa koyalım. Vergi veren doğru düzgün emlak firmalarının olduğunu hiç zannetmiyorum. Oysa ki bir gayrimenkul satın alındığı zaman belediyeden alınan rayiç değer kağıdı olmadan tapu işlem yapıyor. O kağıdı götürmeden işlem yapmıyor. O kağıdı götürmeden işlem yapmayan tapu sicil müdürlükleri ee, sadece ve sadece emlakçılar vasıtasıyla gayrimenkul alım satımının yapılması hem vergi kaçak, kaçaklarını engelleyecek hem de sektörde e, bu isim altındaki Ne iş yaptığı belli olmayan insanları ayıklamış olacak. Ve devlet, e, örnek veriyorum Su Emlak, sen yılda kırk tane gayrimenkul satabilirsin. Bu kırk gayrimenkul için komisyon ücreti olarak yüzde bir, yüzde iki ne alırsan al, istersen hiç alma. Yalnız rakam ne? Örnek veriyorum üç yüz milyar. Bu üç yüz milyarın yüzde üç komisyonu dokuz bin lirayı fatura ederek devlete K D V'ni ve vergini vermek zorundasın gibi bir kanun getirirse, bu kanun çerçevesinde insanlar hem sorunsuz bir şekilde gayrimenkullerini al-, alacaklar, hem de vergi kaçakları inanılmaz şekilde olan bu vergi kaçaklarını engellemiş olacak devlet. Ama nedense bunu bir türlü yapmıyor. Ee, Mersin'de geçen yıl üç aşağı beş yukarı rakamlarla konuşacak olursak, e, elli bin civarında gayrimenkul el değiştirmiş. Bu elli bin civarındaki gayrimenkulün bir kısmı emlakçılar vasıtasıyla değiştiriliyor. Bir kısmı alıcı ve satıcı karşılaşıyor. O vasıtayla değişiyor. Yalnız kesinlikle emlakçı olmadan alım satım yapılamaz şerhi konulduğu an sen hem vergi olarak kazanmış olacaksın, hem insanlar, e, tapuya gittikleri an sıkıntı çekmeden gayrimenkullerini alıp satabilecekler. Yani böyle bir kanun gelirse, e, çok iyi olacak. İkinci bir konu da şu: kim olduğu belli olmayan, ne olduğu belli olmayan insanların bu, e, illerde bulunan emlak odaları vasıtasıyla aldıkları ruhsatı, emlak odaları sen kimsin, sen necisin, daha önce ne iş yaptın, daha önce nerede çalıştın gibi araştırma içerisine girmeden kim olduğu belli olmayan insanlara başvuru yaptıktan hemen sonra tamam kardeşim ben ruhsatını veriyorum sana, git emlak ofisi aç şeklindeki yaklaşımlarından dolayı o kadar çok emlak firması, şu an Mersin'de bin elli tane emlak firması var. İşi hakkıyla yapan beş tane emlak firması var. Bu ruhsatları belirli bir statüde, belirli bir şeyde verdikleri an sektörün nezih hizmet verme kapasitesi artacak diye düşünüyorum.
Böylece sektörün önü açılacak ve haksız rekabet de önlenmiş olacak.
Evet, aynen öyle.
Koray Bey, geleceğe yönelik hedefleriniz, beklentileriniz nelerdir?
Bu kurumsal yapı içerisinde, e, insanlara daha iyi hizmet verebilmek adına yaklaşık on bir yıldan beridir biz bu işi yapıyoruz. E, insanların güveni dolayısıyla belirli bir noktalara geldik. E, birçok isteyen insan var bizden isim hakkımızı franchise olarak. Yalnız inceleyip sık dokumak gerekiyor. Yani isminizi bir insana vereceksiniz, o gidip ofis açacak kendine. Ne yapıyor, ne ediyor denetleyemeyeceksiniz. Daha bir kurumsal yapı içerisinde artık franchise'a dönüp, e, franchise veren bir firma haline gelmek istiyorum. Şube sayılarımı artırmak istiyorum. Özellikle Ankara'da, İzmir'de, Kayseri'de E, yeni şubeler açmak istiyorum.
Ve son olarak sizi tercih eden müşterinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Senelere sari birikimlerini bir noktaya teslim etmek, çocuğunun boğazından kesip, kendi kıyafetinden kesip, özel hayatından kesip, sosyal hayatından kesip on yıllara, yirmi yıllara sari bir birikimini eğer profesyonel insanlara teslim etmezlerse gerçekten çok büyük sıkıntılarla karşılaşırlar. Eğer bir gayrimenkul alacak, e, insanlar bir emlakçı arıyorlarsa kesinlikle kurumsal firmalarla çalışmalarını öneriyorum ben. E, kurumsal olmayan firmalarla hiçbir şekilde çalışmasınlar. Hem paraları güvende olur, hem kafaları rahat bir şekilde gayrimenkul sahibi olurlar.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün Mersin'deydik. Su Emlak'a konuk olduk. Koray Bey'den sektörle ilgili çok önemli bilgiler aldık. Söz merkez stüdyolarında.